Bu hayvanların kaldığı yerler standartına uygun mu?
Aynen öyle başkanım.
Ortalama yirmi hayvanlık zaten başkanım.
Geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Senin mi?
Evet.
Kaç paraya veriyorsun bunu şimdi?
Şunu yirmi üç bin istiyorum.
yirmi üç bin istiyorsun.
Evet.
üç bini şey mi? Pazarlık payı mı?
Yani pazarlık payı var içinde tabii.
Pazarlık payı bırak kardeşim.
Mekanında Şanlıurfa Büyükşehir'in.
Vatandaşlarımızın baktığı kapaktı.
Evet. Bu hayvanın üç yaşına gidiyor, iki yaşına geçmiş oluyor.
Kurban Bayramı yaklaşıyor. Büyükçekmece'de e, insan sağlığı, çevre sağlığı açısından hiçbir şekilde zararı olmayacak bir noktayı yeni kurban adak kesim ve satış yeri olarak belirledik. Öyle zannediyorum ki yıllarca, en az kırk elli yıl İstanbul'un en müstesna e, kurban ve adak kesim yeri olarak burası hayatını sürdürecektir. Bu sene e, bölgedeki kesim alanlarının daha dikkatle takip edilmesi için özel bir çalışma yapıyoruz. Sağlık çok daha önemli, halkın sağlığı çok önemli. Pandemi bize çok şeyler öğretti. Bu nedenle belediyenin kesim yerinde şehrin tamamen dışına çıkarttık. T E M otoyolu üzerinde Hadımköy gişelerinden hemen bitişiğinde altmış bin metrekare alanda e, İstanbul'un en modern, en sağlıklı, en kolay ulaşılabilen adak ve kurban kesim ve satış yerini halkımıza bugünden itibaren sunduk. Halkımıza hayırlı olsun. Bu vesileyle bütün vatandaşlarımızın mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Herkese sağlık, esenlikler diliyorum. Milletimizin, memleketimizin e, Kurban Bayramı'nı bir kez daha kutluyorum.
Abi bir ton. Bir ton değil mi? Evet, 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 evet.
Eşeğe bak ya. Bu sergi farklı.